Lan oğlum kenara geç geri zekalı. Lan oğlum yürü yürü mal. Lan yürüsene geri. Şş, oğlum ya adam öldü. Hadi lan. Yes, yendik. Kim kapı çalıyor lan? Oğlum kim gelen bu ya? Kim lan? Allah. Şimdi birisi gelmiş kapının önüne. Ne var lan, sen kimsin? Okullar mı kapandı ha? Karne günüydü değil mi? Neyse bana ne, düşük geliyor zaten, niye gideyim lan? Hayır, biz karneci falan değiliz. Nesiniz? Sipariş mi getirdin? Pizza mı? Pizza vermiştim. Hayır. Yarın olacak bir örgütün adı neydi lan? Hiper terör örgütü isimli bir örgüt var. Bu örgütü çökertmek için insan askerler arıyoruz. Ya 2 gün sonra gelecek misiniz? Vallahi gelirim. O zaman imzalayın. Tamam getir. Bir şabalığa vurdum imzalanır. Lak. Tamam. İmzalamanız için teşekkürler. Bay bay. Nereye gidiyor? Deli midir nedir bu ya? Oy. Oh. Lan bugün şey vardı değil mi? Pardon, o yarındı. Neyse ya. Kim uğraşacak lan, biraz kalkalım şöyle. Akşam kahvaltısını yapayım da hemen hazırlanmaya başlayayım. Yiyorum. Yiyorum, hemen hazırlanayım. Şunu da yiyeyim. Of be. Ha, elma kalmış. Onu yedim. Neyse gidip hemen çalışmaya başlayayım. Bizim evde çalışma aleti yok. Neyse ben bir şeylerle yaparım. Oğlum tırmanacak yere bak. Bu ne ya? Neyse tırmanak bari. Buradan böyle şöyle Allah bismillah. Allah yapamadım ya. Buradan böyle. Allah. Bak buradan böyle atladık. Ayağım takıldı. Düşeceğim lan, düşeceğim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ya gitti o. Çıkayım şuraya hemen. Ve sonunda çıktım. 3 saattir uğraşıyorum şuraya çıkmak için. Atladım şimdi hop. Allah. Allahu Ekber. Sahip görmeden bitirdi. Allah.
O neydi lan? Buraya ne olmuş? Lan yulaf ne yapıyorsun? Kaçma, sahip geldi. Bana başladım. Hadi lan hadi. Lan bir vuramadım. Lan oğlum silah mı bozuk acaba? Vurulmuyor bak. Lan oğlum al bunu. Ah sonunda vurdum. Sen de al lan. Aha onu da vurdum. Şunu da vurdum. Onu da vurdum. Yeah. Bizde boks torbası yok da ben de un çuvalını yumruklarım bari. Al lan. Lan elim al bunu. Aa! Lan dur. Aa! Oh, biraz da banyo yapalım. Yarın oraya gideceğiz. Temiz olur. Benden de nehir çıkıyor. Yulaf. Ne var sahip? Bir beni dinle. Tamam dinleyeceğim, geliyorum. Ne oldu sahip? Yulaf yarın bizim karşı komşunun çocuğuyla Almanya'daki kuzenin geliyormuş. Almanya'daki kuzen mi? Karşı komşunun çocuğu mu? Ne yani? Gelmeseler olmuyor mu? Yok olmuyor. Ben evde olmayacağım. Sen yarışma diyordun ya, onları da oraya götürür. İyi la. Gerizekalılar yine geliyor. Karşı komşunun çocuğu ben oyun bilgisayar bilgisayar diye tutturur. Almanca gelen kuzen de sürekli burayı över, kendisini övmez. Gerizekalı mı? Selamünaleyküm kuzen, ne yapıyorsun? Evet lan ne yapıyorsun trek? Bir kere de gelmeyin be. Kuzen senin telefonun nasıl? Sana ne lan? Göster hadi. İyi tamam göstereyim. Benim telefon şöyle. Ne lan? Nokia mı? Ha, Nokia. 3300. Kuzen bak bende de bu var. Oha o ne oğlum? iPhone 19 Pro Max. iPhone 19 mu çıktı lan? Çıktı ya kuzen. Oğlum bir de benim telefona bak, seninkine bak ya. Bu ne? Ne şanslısın lan. Oğlum Türkiye cennet cennet. Siz geri zekalısınız. Bir bok yapamıyorsunuz. Bir gün çalıştım. Kendime bilgisayar aldım lan. Ben de var ya gittim kaplan aldım kendime. Geri zekalı. Oğlum Türkiye cennet. Sizin haberiniz yok. Öyle mi lan? Evet. Ben istediğim şey olur mu? Yo. Lan hani cennet doğru. Biz nereye gidiyoruz ya? Şeyi Hüsamettin amcanın dediği bir yer vardı. Oraya mı gidiyoruz? Ha oraya gidiyoruz. Ben nereden bulaştım lan oraya?
Yemin ediyorum bunlar niye gülüyor? Kes lan köle. Sus lan. Bir de kafamda taşıyorum. Sırf misafir diyor, o niye taşımıyor? Sus lan, ben misafirim, taşımam. Bir de Türkiye cennet diyor. Evet lan cennet. Sus lan. Zor.